Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber <clears throat> Brawl Stars'taki Darryl'ımıza 10 rütbe yapacağız. Hemen rütbe yapacağız. Başka ne 10 rütbe yaparız? Bir de Darryl'ın El Primo'yu 10 rütbe yapacağız. Sadece burada. Hadi bakalım. Bu arada şey yaptım. Bu 3 günlük şey bugün aldım. 3. günü 5 levele. Evet, 1, 2, 3 gün sonra Darryl'ın kostümünü alacağız. Bir de şey var. Bende şimdi Griff var. O yüzden Edgar alacağız. Edgar. Edgar. Hemen başlayalım. Tamam, şimdi haritamız Derinlik haritası. Derinlik daha güzel bir harita. Çok güzel bir harita ya. Yalnız bir harita. Atlamış gibi yap. Bir kişi de aldım, çok iyi olur. Sen nerede çıkma? Yaptım. Ne böyle? Erken ne yapıyorsun? Ya El Primo bulmuş gördüm. Adamımız nerede şimdi? Rakip. Gel karşıma. Alayım arkadaşlar. Ay kolaydı bu. 10 noktaya kadar tekrar oynayacağız. Hadi bakayım. Bu da başka bir challenge. <laughs> 10 rütbeye kadar tekrarlayalım. Hadi bakalım. Oh, 60-70 civarı bir kupa kazanacağız o zaman. 50'de falan başladık. 60-70 civarı bir kupa kazanmamız lazım. Ama bir saniye, görevler bitince şey yapıyordu değil mi? Devrim görevi var ya. Acaba görev bitince bizi dışarı atacak mı? Neyse biz devam edelim. Büyük büyümüş. Büyük bir var ihtimalle. Korktum o yüzden de. Bir şey yapalım. Evet. Nita kanka şuraya gel. Adamsın. Çok basit lan bu.
Arkadaşlar bayağı işimiz kolay olacak ya. Hadi bakalım. Hesabı sizlere vereceğim. Abone olmayın. Abonelikleri veriyorum. Bakın çok merak ettim. 15. günde kaç bin? Şimdi her gün ben Brawl Stars videosu atıyorum. Yani her gün Brawl Stars videosu atıyorum, bayağı bir uğraşıyorum. O yüzden abone de olabilirsiniz. Emeklerim için like atabilirsiniz. Atarsanız çok sevinirim. Bu video için de yeniden 10 like istiyorum. Siz atmıyorsunuz ama ben yine de sizi mutlu etmek için çekiyorum. 4 yüklü alalım. Ama ilk alma ihtimali var. Alamadım. Arkadaşlar yük farkı yok bende. Valla. Bir alamayacağım zannettim ha. Ultimin olmasını beklemedim ama. Şöyle tekrar alalım. İşimiz güzel. Devam edelim. Tamam, 200'den de jeton aldık beleşe. İyi iyi, işimi göremiyorum. Bayağı da iyi yani. Şili kardeşim benim bir salsana. Sen salmazsan bize saldırırız. Ve kafir olmadan. Geldi karşıma bir tuttu. Şili'yi. Bana sıktı artık ultimi al kaç, al kaç. Al kaç. Bir tane bile alamadım. Ya be boşuna. Pro taktik, pro taktik. İşte bu ya. Bilmiyorum bu kaç yüklü level? 4 mü? İlk sıkan alır kralı. Oğlum uzaklaş lan. Aa, öldük ya. Hay sen şansını yiyeyim. Tamam. <laughs> Konuşmayı unuttum.
Carl is my name. Oldu bana geliyor. Gel gel. Beni mi alacaksın? Sen büyümüşsün de beni mi alacaksın? Ha? Allah'ın direkt bunu. Aranızda şu anda mal ultisini attı diyebiliriz ama kardeşim ultim doluyor. Yine de mal yemek var. Uğraşmama gerek. Olması için hızlıca işler yapmam lazım. İki karakter 10 rütbe yapacağız. O zaman 1200 yıldız puanımız olacak. Yıldız puanlarını biriktireceğim. Mega kutu açacağım. Hadi bakalım. Megalardan da şeyler çıkacağını tahmin etmiyorum aslında. Çok bir şey çıkmaz. Benim şansım bok. Diyor. Şunu indirdim. Şunu da indir. Tamam. Adam nerede lan? İşimiz var. Buradan hadi. Hadi bu be. 11'de bakalım. 50'de başladık. 90 40 falan bir kupa kastık. 40 kupa gibi. Şu ana kadar. Hadi bakalım. Ona çok yaklaştık. Üsttekilerine balta atlayacağım. Hiç adamlara dalmak istemiyorum. Yükünü toplayacağız. Aa, bugün klan görevi yok mu ya? Yani Clash of Clans oynaya oynaya da kulüpleri artık klan demeye başladı. Oo. Kaç. Hu. Penny.
Scuttling scallywag!
Penny alamaz beni. Ay Allah. Kaç yapar o zaman? 120 130 kupa, tamam. 130 mu 140 herhalde. 140 kupada şey oluyor. Penny çok tehlikeli ya. Geliyorum lan sen. Gel gel. Gel.
Garip garip sesler geliyor.
Ahoy, mateys!
Bir demir var ya. Lan Penny. Lan Supercell. Gel lan. Sen misin lan Supercell ben? Yat aşağı. Bir de Supercell. Lan o süper gel gel. <laughs> Bir de yanlış yazmış. Yani süper gel diye yazılıyor. Sel diye yazmış. Supercell. Bunlar basit ya. Böyle olacaksın bir 10.000 kupa. Bir maçlar sarıyor. Adamlar full efsanevi dalıyor. <laughs> Hani 10.000 kupası, 10.000 kupanın da bir tek seviyor.
100% certified pirate.
Böyle basit oyuncular geliyor ya. Sarmıyor. Şimdi oyun aslında şöyle sarmıyor ya. Oynadıkça sarmaya başlıyor. Oyuncular zorlaşınca sarıyor. Fake attı bana ya. Bir şey denemek için hep bunu yapmak istemişim. Burada.
Hello, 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 hello.
Veler veler veler. <laughs>
Ahoy, mateys!
Dynamike, Dynamike, Dynamike. Dynamike nereden çıktı ya? Spike. Aa, çıktım yanlışlıkla. 64 kupa kazanmış. 1344 neyse. İdare eder. Yeni sprey bölümümüz açıldı.
You see me rolling, ahoy, mateys!
Spreyler. Hem bunu mu koysak, çarpıyı mı koysak? Çarpıyı mı koysak? İkimiz var, çarpımız var. Yine Daryl'ın spreyi var değil mi? Korsan spreyi. Ne var abicim şeyde ne var? Büyük kutu. Hemen arkadaşlar bir maç daha girelim. Bir herhalde bir 5 jeton puanı verebilir. Hemen birinci oldum. Herkes Penny ya. Penny ve Daryl var abicim mekana. Yani artık 2 gündür girdiklerine göre. O kadar gittin ama. Nasıl canım benim şimdi? Kanka biraz daha vuracaksın, ben buradan gideceğim sana.
Gelmedi. <laughs> Şimdi bunları da toplayarak işimize devam edebiliriz. Tabii ki de o mallı yaparım. Tam da mallı yaparım. <laughs> Harbiden mallı. Çok kerizlendim ya. Hoppa, çok iyileş aldım ha. Bu maç iyileş aldım. Evet, iki leşi. Son anda bitirme lan onları, bitir. Oğlum sen oradan ultiyi nasıl attın lan? <laughs> Verdim ben. 10 tane hatta. Adamsın. Karakter vermedi. Neyse arkadaşlar. Bütçemiz bu kadar. Yapamadık hani, boş verin, canım sıkıldı artık. <laughs> Daha yapamayacağım. Görüşürüz. Bu sene devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atın.